Evet, şu anda çek valf montajımız bitti. Ustamız haşlamasını yapıyor. Bu yerden ucunun yüksekliği var değil mi Şahin abi?
Var var.
Dil boşta iyi, güzel yani.
Harcın var mı?
Ustam malayla kalan tarafını tamamlar, şey yaparım. Sıyırırım yani. Bir de şu diz tarafına bir mala çek de kalan harcı getireyim sana.